Selamlıyoruz. Türkiye'de on beş Temmuz darbe sürecinden önce ve sonra yaşananları ayrı ayrı irdelediğimizde ortaya hepimizin şikayet ettiği, hepimizin rahatsızlık yaşadığı, hepimizin büyük bedeller ödediği ne yazık ki kara bir tablo çıkıyor. on beş Temmuz darbe sürecinden önce de sendikal alanda yapılan faaliyetlerle ilgili çoğu zaman soruşturmalar, bu faaliyetlere katılanlar, bu faaliyetleri düzenleyenlerle ilgili soruşturmalar açılıyor, cezalar yağdırılmak isteniyordu. Özellikle on beş Temmuz'dan önce demokrasiyle ilgili geniş kapsamlı Türkiye'de baskılama sürecinden de kaynaklı tartışmalar yaşanıyor. Ama on beş Temmuz darbe girişiminden sonra olay daha farklı, daha karanlık bir evreye sürüklendi. on beş Temmuz darbe girişimini biz sendikalar olarak her alanda, her platformda kınadığımızı ve karşısında olduğumuzu açık açık ifade ettik. Bugün bir kere daha her türlü darbeye karşı olduğumuzu buradan, Manisa'dan, demokrasi meydanından ifade ediyoruz. Ama darbe sürecinden sonra karşı karşı, karşı karşıya kaldığımız tabloya bakıldığında biraz önce açıklamayı okuyan arkadaşımın da söylediği gibi yapılanlar darbenin başarılı olması halinde yapılanlara, yapılacaklara denk noktaya taşındı. Nasıl mı? Yüz bine yakın içinde her meslekten kamu çalışanının olduğu yüz bine yakın insan işinden ya ihraç edildi ya açığa alındı. Bu açığa almalar ve ihraçlar karşısında oluşan tabloya bakıldığında yaklaşık dört kamu çalışanı yapılan yönelimi kendine yediremeyerek intihar etti. Canından oldu, canına kıydı. Gene binlerce aile bu açığa alma ve görevden çıkarmalarla ilgili birçok dram yaşadı. Travma yaşadı, gelirlerini kaybetti. Özellikle toplumda çalıştığı kurumda itibarını kaybetti. Şimdi bu siyasal tabloya ülkeyi getirenler Elbette ki darbeye destek verenlerin belirlenip bununla ilgili hukuk önünde yargılanması gerekirken haklı haksız herkesi, özellikle de farklı düşünen bütün kesimleri aynı kategoriye koyarak darbeci gibi gösterirken daha düne kadar bu darbeyi gerçekleştirenlerle yan yana yürürken onlara istedikleri her türlü desteği vermeye hazır olduklarını ifade ederken kendilerini suçlamayın. Yönelimi kendilerine evirmeyin. Siyasi kanada evirmeyin. Haklı haksız bütün kamu çalışanlarını suçlu gibi göstermek, darbeci gibi göstermek hangi adalete, hangi hukuka, hangi vicdana sığar diye buradan paylaşmak istiyorum.